Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz.
İçeri girdim. Aşağıda aşağıda gelecek.
Hadi başlayalım.
Abi. Oh, let's go. Çabuk git, çabuk git. Çabuk. Abi sen ciddi misin? Az daha görüyordu. Abi dikit koyuyor.
O neydi?
Oh, görmedi. Abi benim şu camdan çıkmam lazım. Abi koş koş koş. Çık. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. İşte bu. Abi tamam. Orada bir şey var. Tamam, ben buraya gideceğim artık. Oğuz Bey bir oyun alanı yapmış ve benim netherite setim de orada duruyor. Oyun mu acaba? Birisi var mıdır? Aa, benim setim var o. Oğlum setim var benim orada.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Hadi.
Geldim yere.
Set. Aa, set burada, let's go. Aa, bütün setim lan. Abi ciddi misin? Çok iyi. Dur ben hemen giyeceğim bunları. Okey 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 okey, çok iyi oldu.
Ne zaman yazmış buna bu arada?
Oğuz Bey nereye gitti bu arada? Aa, ben hiç dikkat etmedim.
Arkadaşlar.
Oğuz Bey valla seni bulacağım oğlum, haberin olsun. Kaleye mi gittin lan acaba? Benim için bana bir oyuncu kapısı lazım. Bu yüzden tuzaklı bir market açtım ve ilk kurbanımı bekliyorum. O... Dur, oğlum saldırmaz inşallah bana. Lan dur vurma. Hayır, vurma vurma. Allah. Set vermeyeyim de. Bu ne diyor? Ses gel. Tamam. Alo.
Alo.
Hoş geldin kardeş.
Ne bu?
Bu gördüğün gibi set nedir set? Evet, burada dükkan açtım, güzel bir dükkan.
Yani yine bir işler çeviriyorsun gibi ama niye çok bakmıyorum?
Çok bakma.
Sahte değil mi?
Emin misin?
Sahte gibi gözüküyor yani.
Kardeşim bizde yalan olmaz.
Yine nasıl güveneceğim, nasıl inanacağım?
Şey yani takas yapacağız kardeşim. Öncelikle birazdan görürsün. Yani gözlerine bak.
Tamam.
Burada tuzak muzak yok bak. Şöyle bakabilirsin hatta buralara bak. Gördüğün gibi. Blok kırdım.
Neye karşılık peki?
He, neyin var, ne verebilirsin bakayım netherite, full netherite seti.
64 tane elmasım var.
64 elmas. Ha, iş yapmaz.
2 tane altın elmam var. Başka bir şeyim yok.
3 tane altın elmas olur.
3, bir tane, <laughs> iki tane var. Ben sana şey vereyim.
Tamam abi, tamam. 2 tane oluyor.
Prot 4 şey vereyim. Prot 5 göğüslük. Elmas.
Tamam, ben sana bak, sana olan hatırımdan dolayı bir şey istemiyorum. Al, bunlar senin olsun. Hani istersen bakabilirsin buradan şeye hatta. Peders'i de alıp bakabilirsin.
Alayım direkt.
Al bak, bana güvenmiyorsan bir bak istersen yani. Heh, giyebilirsin onu. Şu bak halımız var, bu halı serdim senin için.
İyi. Aa gerçek
Let's go! <laughs> Let's go, let's go.
Ya giymedim ki daha ya.
Ya hadi kardeşim hadi al sana ne dersin. <laughs>
Oğlum ya kanka.
Hadi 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 görüşürüz kanka. <laughs> Let's go. Abi bir dakika dur, buradan aşağı inmem gerekiyor öncelikle.
Arkadaşlar şu an çok tehlikedeyim.
Buradan aşağı iniyorum.
Bizim adam öldü ya.
Oğlum ben de öldüm, let's go abi.
Şöyle bir bastım.
Let's go, dur kafanı düşürdüm inşallah.
Kaç.
Oğlum var ya, yaptığım en birisi.
Yes.
Hop ver abi bunu. Çok güzel.
Hadi şehit.
Abi neden bana kaldı. Aa kafası, let's go. İşte bu. Setimi de giyeyim şöyle.
Yardım.
Ve YouTube'un kafasını aldım abi şu anda.
Ben bunu nasıl alayım şehit, delirdim mi?
Hızlıca. <laughs> Kafaya bak. Ay yandı ben oldum. Tamam. Şimdi bu kafa bana lazım. Evet, bana kazma lazım. Hala kazmam yok. Şimdi burayı hemen şöyle hızlıca çıkalım şuradan. YouTube'un kafası bende. Ve şimdi onu Peri'nin evinin önüne koyacağım. Bu sayede herkes YouTube'u öldüren kişinin fanı oldu.
Zannedecek. Beyler, burası Feni Paşa'nın evi şu anda. Ve buraya Yukrup'un kafasını koyacağım abi. Çok iyi. Burada kimse yok değil mi lan? Allah. Şimdi bizimkiler şu an köydedir muhtemelen de. O Feni de inşallah evde yoktur. Oo, kafası önünde lan. Hiç böyle düşünmemiştim. Tamam, gördüm. Abi koyup kaçabilirim aslında direkt. Koydum. Okey, let's go. Şimdi ağaç eve gideceğim ben abi. Güzelce ağaç evimize gidelim. Her şey ben bunu her şeyi izlerim. Ne olur ne olmaz. Şimdi kavga mavga çıksın, birbirini yesinler. Bir güzel. Çok iyi abi. Tamam. Planlarım tıkır tıkır çalışıyor. Şimdi o kapıyı birisinin görmesi lazım. Abi Erdem evinde bu arada, beni görmez inşallah. Oo, Oğuz Bey geldi. Aa, gördü gördü gördü. Onu vallahi gördü. Bir şey yazıyor. Beyler bu ne? Ne oldu diyor. Oğlum bir dakika. Let's go. <laughs> Beni iyidir şey. Beni halledeceğiz. Let's go be.
Alo.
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 Ne oldu Oğuz Bey?
Sen bir çıksana evinden. Oğlum sen bu ne, YouTube'un kafasını evine asmışsın.
Ha çıktım, ne oldu? Sen kafasını Lan bu kafa ne lan?
Mı öldürdün? Herkes gelsin be. Şu ağacın oraya.
Oğlum vallahi ben öldürmedim.
Oğlum bir dakika, ben bunu bir alayım da sen şunu bir yok etme.
Ben yeni fark ediyorum bunu.
Bekle. Bekle, ver o kafayı.
Oğlum.
Ver o kafayı.
Beni ne yaptın lan?
Ver onu.
Oğlum yeni fark ettim lan bunu.
Oğlum niye öyle adam öldürüyorsun? Yasak değil mi?
Oğlum öldürmedim lan, yeni fark ettim onu.
O yasak değil mi?
Birisi koymuş.
Bak Feni'nin evinin önünde buldum bunu abi.
Ay.
Ama evin için
YouTube'un kafası abi. Bak.
Tam burada mıydı? Tam burada mıydı?
Arkadaşlar bu ne biçim
Tam şurada asılıydı abi.
Oğlum evin
aldım.
Ama sen niye böylesin?
içindeydim, işlerim vardı lan. Yeni
Abi vur.
Arkadaşlar 2 dakika işim vardı da.
Ciddi misiniz?
Mızrak atıyorum.
Gel lan buraya.
Beyler.
Mızrak. Aha değmedi. Elinde ne var?
Ay.
Abi bunu bayağı buldum.
Elinde ne var? Söylemedim,
O yalancı.
Gel lan.
Fini Paşa, Fini Paşa vur bana, vur bana. Gittim. Kaçmasın.
Ah.
Denizden kaçıyor, denizden kaçıyor.
Suya girdim, let's go.
Üstüneyim, üstüneyim. Nerede lan?
Oğlum.
Nerede? Adam altındayım.
Hadi lan bu. Abi.
Abi tutuyorum tutuyorum. Git vur öldür.
Üstüneyim, üstüneyim, üstüneyim. Sıkıntı yok.
Hop çıktım.
Lan.
Abi elektrik alanı var. Olamaz.
Tutuyorum seni oğlum.
Gel lan buraya.
Oo, önündeyim.
Oh abi. Oh.
Lan.
Geldim. Vur abi, vur abi.
Lan öleceğim. Öleceğim. Öleceğim lan.
Abi niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Oha Feni öldü.
Let's go.
Abi Fini öldü.
Oğlum onun da kafasını almasın ya.
Abi kaçmam lazım.
Tutuyorum seni oğlum.
Yok emin misin seni öldürdüğüne? Bak ama.
Eminim eminim, ben izledim yukarıdan her şeyi. Her şeyi izledim ve doğru. Bak gidiyor elinde hayır.
Let's go.
Yıldızlar.
Kaçtı.
Abi bende şey yok, bir şey yok.
Benim de var, benim de var, benim de var. Nereye gitti? Abi nereye
Oğlum
Benim elitram nerede?
yok oldu? Hiçbir şey yok oluyor ya.
Benim elitram nerede?
beyler hadi görüşürüz. Oh.
Görebildin mi Erdem nereye gittiğini?
Abi bir anda yok oldu. Hayır, açımdan çıktı şu anda.
İşte bu. Oğlum var ya, size gününüzü göstereceğim, haberiniz olsun.
Oğlum nereye gitti?
Şimdiki planım Erdem ve Yukrup'u sırasıyla senin evini patlatmak istiyorlar diyeceğim. Ve birbirlerine düşüreceğim. Evet, burası Erdem'in evi ve evet içeride. Umarım ona saldırmaz. Onu çünkü gerçekleri anlatacağım birazdan. Hoppa. Aha. <laughs> Alo alo alo.
Lan ne yapıyorsun evde?
Kankam merhabalaşmaya geldik ya.
Çık kapıya gel, kapıya gel. Evin içine sokmam seni, ne yapacağım belli olmuyor.
Pardon. Tamam pardon pardon.
Herkes evini patlatıyor şimdi bir tane daha yapıyor. Çık kapıya. Çık kapıya.
Tamam tamam pardon. Ama bizi görmesinler burada, görmesinler. Özel bir şey konuşmak istiyorum.
Lan ulan gel. Şurada köşeye çabuk.
Gel gel şöyle güzel. Öncelikle biliyorsun olayları, Yukrup olayı. Bu olay kesinlikle yalandı. Ben sana hemen gerçeği anlatayım abi. Yukrup kendisi öldü. Öldüğü yerden gitti kafasını aldı. Ben bunları gördüm. Ben gözlerimle gördüm.
Gitti kafasını aldı, tamam mı? Kafayı aldı, Fili başını oraya koydu. Niye? Çünkü kargaşa çıkartmak istedi ve başardı. Doğrusu bu.
Sana mı düşman yani?
Evet ve şöyle bir şey var. Yeni bir şey öğrendim. Daha demin gittim Mikrob'la konuştum. Dedi ki bana sırada işte Erdem var. Erdem'in evini patlatacağım birazdan. Dikkatli olun gibi bir şey dedi.
Benim evi.
Evet.
Lan benim evim köyün merkezinde boya patlarsa köy yok olur. Neyin kafasında o?
Vallahi öyle dedi. Ben onun yalancısıyım. Yani şöyle
Bak sana güveneyim, bak hiç güvenemiyorum. O kadar ev patlattın, o kadar iş yaptın ama.
ilk defa bana güven.
Vallahi var ya.
Ona hemen bir hareketlenmen lazım. Bir şey kasılması sıkıntı sonra. Ben gidiyorum şimdi.
Tamam sandıklarım yukarıdaydı benim, tamam.
Tamam.
Eyvallah.
Evet, burası Şükrü evi ve içeride. Oğlum bak Şükrü bana saldırdı, ben setimi giyeyim öncelikle bir. Tamam ölmeyeyim. Hop dur ses gel.
Ne oldu?
Bak setimi çıkardım bana güvenmek için, tamam mı?
Evet.
Sen setini çıkar, güzelce konuşalım burada. Ama içeri gidelim, kimse görmesin bizi, önemli.
Çıkarayım. Eşyam yok zaten de hadi gel. Burada yukarıda konferans salonum var. Aa burası.
Ha tamam. Abi şimdi şöyle bir şey var. Hani bu olayı biliyorsun. Olaylar yaşandı. Tuzak muzak olayları.
Evet.
Erdem dedi ki Mikrob'u öldürürsen sana 64 netherite dedi.
Niye? Ne alıp veremediği varmış bende?
Abi bir alıp veremediği var, ben de çözemedim. Diyor ki Mikrob'un evini patlatacağım diyor.
Yani yapamaz onu da. Niye ki?
Abi geleceğim diyor, bak birazdan gelip o evi patlatacağım diyor.
Sende TNT var mı? Ben de onun evini patlatayım.
Vallahi bende hiçbir şey yok da ya evini patlatabilirsin onun, evet. Yardım ederim sana.
Tamam o zaman. Patlatırım yani de evimi patlatmasın yani. Patlatamaz da zaten.
Dikkat et yine de. Sen güveniyorsun bana değil mi şimdi?
Evet, çok güveniyorum sana.
Mikrop verdim konuşma yaparken ben gizlice Çınar'ın evine gideceğim ve TNT'leri çalacağım. Daha sonrasında Mikrob'un evini patlatacağım. Gel Mikrop gel. Setini çıkar. Heh, bravo. Abi bak şimdi Erdem, aynen Erdem yukarıda ama bak dalaşmak yok, tamam mı?
Yani ona garanti veremem ama neyse tamam hadi.
Sen gel gel. Erdem hoş geldin.
Efendim. Oğlum bu niye geldi?
Çıkar setini çıkar, setini çıkar.
Setini çıkar.
Dur dur setini çıkar.
Oğlum bu niye geldi buraya ya?
Ay setini çıkar.
Setini çıkar.
Yapma yapma yapma.
Bak.
Çıkar setini.
Abi niye getiriyorsun bunu yanıma? Evi
Çıkar setini.
Bak gel.
patlatacak adam buraya getiriyorsun. Allah Allah.
Beyler bu işi anlaşarak çözmemiz gerekiyor. Gelin buraya. Buradan burada konuşun abi.
Abi elinde kalkan var. Bu anlaşarak çözüyorsun. Ya bende de var, al çıkardım.
Senin de var. Heh.
Bak var ya vallahi öldürürüm seni burada ya.
Bak o kılıcı indir. Sinirim bozma bak.
Abi akıllı akıllı konuşun. Bak hayır. Yok yasak öyle şeyler. Akıllı akıllı konuşun abi. Biz gönderelim.
Arkadaşlar konuşmayı unuttum.
Ne, sen niye benim evimi patlatmak için geliyorsun?
Oyuna iyice odaklanmışım böyle.
Oğlum ben patlatacağım, sen patlatacaksın, Allah Allah, ne anlatıyorsun bana?
Hayır. Bildiğin şeye gelecekmişsin.
Ay.
Sen patlatacakmışsın evimi.
Lan oğlum benim evim nerede bak? Ağaç ev burası, merkezi mi?
Abi onlar şu an tartışıyor ve ben Çınar'ın evine geldim. Çınar'ın evine bunu hiç düşünmedim.
Arkadaşlar.
Abi dur bir gir gir. Hop kapıdan girdim, merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Abi bir şey patladı. Çınar Afrika galiba. Oo TNT burada. Let's go. Let's go. Abi ver şunları. Hepsini istiyorum. Hepsini istiyorum bunları. Tamam bu kadar. Bu kadar aldım.
Arkadaşlar aldım, 2-3 yükümüz var.
Şimdi başka ne çalabilirim? Burada hiçbir şey yok.
Adamla tekrar oyna, tekrar oyna diyoruz.
Yok. Bunlar beni takip eden olmadı. Abi burası bomboş.
Hayır Niteko.
Çok çalmam gerekiyor ya. Oo!
Beyler bu adamın ölmemesi lazım şu an. Tek isteğim bu. Yoksa 14 kazanma serisi çöp olur.
Şimdi çok çaktırmadan görünmezlik iksiri. Abi aldım. 3 tane aldım hatta. Arkadaşlar görmeden. Ay, kaç kaç Abi patlatma zamanı geldi. Let's go. Abi bunların hepsi buraya gelmiş. Oğlum 2 saniye başka bir yere gittim. Tamam abi yükümü evine patlatacağım öncelikle çünkü burada çok dikkat çekerim. Vallahi gidiyorum şu anda. Oo çok iyi. Tamam. Umarım bana haklılardır. Evet, şimdi darmadağın olacak arkadaşlar. Şimdi TNT'leri koymaya başlayalım. Abi çok fazla patlatmayacağım çünkü köye harbiden sıkıntı olmasın. Benim evime sekebilir buradakiler. O yüzden üstüne üstüne tatlı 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 TNT'ler koyacağım. Bayağı güzel koydum. Let's go. Şimdi içine de biraz koyacağım tabii ki ama için üst katına koyacağım. Hatta buralara da koyacağım. Ne kaybederim. Abi şu anda evet patlatacağım. Şu an her şey hazır değil mi? Okey. Hatta şöyle birkaç tane koyalım. Evet. Bahçeyi de yok ettim abi. Çok iyi.
Beyler şimdi Erdem'le barışmanızın şerefine sizi evimde içecek içmeye, yemek yemeye, her şeye davet ediyorum. Hadi gelin. Gel.
Eyvallah.
Bu ne?
Eve bak.
Bum. Oh, lan onlar. Abi hayır. Beni gördüler. Beni gördüler. Olamaz, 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 olamaz.
Ya
Ya yeter ya.
kim yaptı? Ben göremedim lan.
Ya Mustafa gördüm, Mustafa'yı gördüm ya.
Musti mi yaptı?
Yine ya. Aa, bıktım ya.
Abi dur, patlamaya yerler var. Abi koş patlatma. Aa gördüler beni. Hayır, hayır, hayır.
Kaçtı kaçtı şuradan şurada şurada şurada.
Çıkış yaptık arkadaşlar.
Aa orada orada koş. Ya yeter ya abi.
Arkadaşlar sahipsiz Zehra ve
İşem lazım şunu. Vur. İşte. Oh, let's go, let's go, let's go.
Nereye gitti?
Abi durduk yere birini kovalıyoruz. Yeter artık olay çıkar.
Bir şey içmiş. Lan ne deniyor buna? Görünmezlik içmiş.
Ha.
Abi ortaya mı gitti acaba?
Nereye gitmiştir bu?
Gelin.
Abi tamam, görmediler bak, yine görmez oldum. <laughs> Abi çık, çabuk çık, çabuk çık, çabuk çık. Yes. Patlamayan TNT kalmasın. Yolcular kalmasın. TNT yolcular. Oo evin içi çok fazla var. Abi patlattım. Hop. Oh. Yes.
Aa evin patlıyor.
Aa ev patlıyor.
Hala mı patlıyor? Ya birazcık kalmıştı evde, o da patlıyor ya.
Abi ev darmadağın oldu. Vuracak kesebilir miyim ben acaba? Evet, vuracağım şimdi. Pat.
Aa burada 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 burada. Burada burada burada.
Aa burada kılıcı gözüküyor.
Aa burada. Vurdum vurdum, nerede?
abi kulübün kupası 35.000 yapıyor.
Olamaz. Kaçırdılar beni bak. Let's go. Oh! Ekmek geliyor, ekmek geliyor, ekmek geliyor.
Haberiniz olsun.
Aa burada burada burada. Burada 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 bak bak ekmek var, ekmek var.
Ben niye göremiyorum?
Ekmek var burada bir yerde, burada bir yerde gördüm.
Aa bana vurdu.
Ölüyorum ben, öleceğim ben, öleceğim, yardım.
Bak ben vurdu. Ah!
Aa görünüyor görünüyor görünüyor.
Nerede lan? Önümde önümde önümde.
Gelip hocam. Abi gel buraya. Oh, bir dakika, benim sesim yok. Çok çok şu an çok kötü yerdeyim. Let's go.
Burada burada.
Niye koyuyorsun?
Aa burada burada.
Abi köyü mahvedecek, köyü mahvedecek, köyü mahvedecek.
Burada oğlum. Burada. Aa bak burada burada vuruyorum vuruyorum, gelin.
Abi gel. Oh.
Sıradaki düşüyor.
Vay canına. Çok acayipti. Ah inanmıyorum. Ah. Bu sıradaki yarışmacılar da ama Minecraft'ın En gizemli ve en korkunç dünyaları. Ve içinde bir sürü gizem var.
Ay arkadaşlar.
Size bana gönderdiği dünyalara bakıyorum. Arkadaşlar, şimdi Ahmetcan 24'ün bana attığı kaydı, yani gizemli dünya kaydını izleyeceğiz ve bakalım ne tür efsaneler var, yasaklar var.
Ay Aras, senin de oynayacağın oyunlar.
Hemen devam edelim. Evet, kayıt şöyle başladı abi. Şu an gece saatinde birkaç eşyası var aşağıda, balta malta kasmış ve bir köye geldi. İleride bir tane ev var, bir dakika. Tamam, bu ev kendi evi olabilir Ahmetcan.
Çöp oldu bu Aras'ın yüzünden.
Yani evet, kendi evini gösteriyor olabilir.
Aras'ın oynayacağın oyununa tüküreyim.
Kanka hani kendi evi bir anda ortaya çıkacak değil. Bu arada geri saat unutmayalım ya. Tamam, her şey normal gözüküyor ve bir dakika. Ve eve geldi, evin kapısını açabiliyor.
Arkadaşlar, video bu kadar, sinir oldum çünkü.
Bu olabiliyor mu? Bence olabilir. Neden biliyor musunuz?
Hadi bay bay, abone ve like atmayı unutmayın.
Köyün açık unutmuş bence.
Hadi görüşürüz.
Evet, kesinlikle köyünü açık unutmuş. Tamam.